Evet, merhaba güzel çocuklar. Mayıs ayı inkılap tarihi sorularıyla arkadaşlar başlamış olduk Mayıs ayı sorularını da çözmeye. beş tane inkılap tarihi sorusu var. beş tane de arkadaşlar din kültürü sorusu var. Diğer eski sorularda olduğu gibi Ekim, Kasım, Aralık, Ocak, Şubat, Mart aylarında olduğu gibi arkadaşlar bunları da çözüyoruz. O yüzden kanalımıza abone olun, takip edin, takipte kalın. Zaten L G S'ye az kaldı. Haziran'da olacak. Belki bir sefer daha soru yayınlayacaklar ya da yayınlamayacaklar. E, bu soruları güzelce çözün. Bütün soruları çözmeden arkadaşlar sınava girmeyin. Bu sorular önemli. O yüzden takipte kalın arkadaşlar. Evet, inkılap tarihi sorusuyla başladık. Birinci soru. Güzelce görüyorsunuz. Tevfik Paşa bu sözüyle İtilaf Devletleri'nin hangi amacını boşa çıkarmıştır? Bakalım Tevfik Paşa ne yapmış arkadaşlar? İtilaf Devletleri birinci İnönü Savaşı'ndan sonra toplanacak olan Londra Konferansı'na Osmanlı hükümetinin yanında Meclis hükümetini de çağırmıştır. Bu konferansa Osmanlı hükümeti adına Tevfik Paşa, Meclis hükümeti adına Bekir Sami Bey katılmıştır. Konferansta söz sırası Tevfik Paşa'ya geldiğinde ben sözü Türk milletinin hakiki temsilcisi olan meclis delegesine bırakıyorum demiştir. Arkadaşlar bakın burada toplantıya ikisi birlikte katılıyor. Osmanlı hükümetinin temsilcisi Tevfik Paşa, Meclis hükümetinin temsilcisi bir de Bekir Sami Bey var. Söz Tevfik Paşa'ya gelince diyor ki ben diyor iki başlık yapmam. Burada neyi engellemiş oluyor arkadaşlar? Çift başlılığı. Yani iki lider olmaz. Bir ülkeyi iki farklı kurum temsil edemez. O yüzden burada neyi boşa çıkarmıştır? Bakın Anadolu topraklarını işgale başlama. Hayır, böyle bir şey boşa çıkmadı. Türk delegeler arasındaki ikilik çıkarma. Evet. Bu bana sorunun cevabını ele veriyor arkadaşlar. Burada ikilik çıkmıyor. Ayrılık gayrılık çıkmıyor. Ne yapıyor? Tek elden, tek bir ağızdan e, yetkiyi devri, devrediyor Tevfik Paşa. O yüzden burada ikilik çıkmamış oluyor. B şıkkı güzel bir şekilde çıkıyor. Bu C ve D yok arkadaşlar. Düzenli ordunun kurulmasını engelleme, Türk milletinin milli mücadeleden vazgeçirme. Bu durumlar söz konusu değil burada bakın. Burada direkt bu sorunun cevabını görürsünüz. Hemen ikinci soruya geçtim güzel çocuklar. Evet, ikinci soru arkadaşlar bakın. Görülüyor mu? Evet, güzel görülüyor. Buna göre Erzurum Kongresi ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Evet, Erzurum Kongresi ile ilgili bana bilgiler vermiş arkadaşlar. Bakın toplanma amacını yazmış. Alınan kararlardan bazılarını yazmış. Bunlara dayanarak hangisini söyleyemem? Şimdi arkadaşlar bakın, şıkları tek tek inceleyecek olursak nereden neyin geldiğini ben size gösteriyorum. Mesela bana şıklarda diyor ki bakın hangisi söylenemez? Toplanış amacı bakımından bölgeseldir. E, toplanma amacına bakıyorum arkadaşlar. Toplanma amacı diyor ki Doğu Anadolu'da kurulmak istenen Ermeni, Ermeni devletine karşı mücadele etmek. Evet, biz neyi biliyoruz? Erzurum Kongresi toplanış amacı bakımından bölgeseldir. Biz bunu zaten biliyoruz derslerimizden de değil mi? C şıkkı var o zaman, söylenebilir.
C şıkkı arkadaşlar. Var. Peki. Ee, başka bakalım. Mesela B şıkkında ne diyor? Tüm yurdu ilgilendiren kararlar alınmıştır. Bu hepsinde var. Onu en son söyleyeceğim. Arkadaşlar D'ye bakalım. Tam bağımsızlık ilkesi vurgulanmıştır. Tam bağımsızlık ilkesi. Bakın ne diyor arkadaşlar kararlardan biri de manda ve himaye kabul olunamaz. Himayeyi biliyoruz arkadaşlar. Bir himaye etmek. Bakın biri sizi korursa, himayesi altına alırsa nedir? Siz onun egemenliği altına girmiş olursunuz. Bu yüzden tam bağımsız olamazsınız. O yüzden çocuklar mesela on sekiz yaşın altı tam bağımsız değillerdir. Anne babaya göre hareket ederler değil mi? Anne babanın iradesine göre. O yüzden siz, sizin söz hakkınız kimde? Anne babanızda. Velayetiniz onda yani. O yüzden bakın manda ve himaye kabul olunamaz. Manda da arkadaşlar başkasının mandasına girmek demek. Yani belki iç işlerinde karışmamak ama dış işlerinde o kimseye bağımlı olmak demek. Başkasının mandasını da kabul etmedik biz. Tamam mı? O yüzden burada tam bağımsızlık ilkesi vurgulanmıştır. Evet doğrudur. Erzurum Kongresi kararlarından buna ulaşılabilir arkadaşlar. Tam bağımsızlık ilkesine vurgulandığı için işte manda ve himaye kabul olunmadığı için bağımsızlık ilkesi vurgulanmıştır diyoruz. Peki bakın tüm yurdu ilgilendiren kararlar alınmıştır. Evet arkadaşlar bu dört kararda tüm yurdu ilgilendiren kararlardır. Tamam mı? Bakalım. Her türlü yabancı işgaline karşı Osmanlı hükümetinin dağılması durumunda hep birlikte direniş ve savunma yapılacaktır. Bakın bu bütün yurdu ilgilendiriyor. Hristiyan azınlığa siyasi egemenliğimizi ve sosyal dengemizi bozucu ayrıcalık verilemez. Bu da bütün yurdu ilgilendirir arkadaşlar. Milli sınırlar içinde vatan bir bütündür, parçalanamaz. Bu da bütün vücu, vücu, e, vatanı ilgilendiren bir nedir arkadaşlar? Karardır. Doğrudur. Peki burada ne diyor? A şıkkı İstanbul hükümeti ile birlikte hareket edilmiştir. Arkadaşlar İstanbul hükümeti ile hiçbir zaman bu Kurtuluş Savaşı aşamasında birlikte hareket edilmedi. Çünkü onlar zaten e, biraz terk ettiler vatanı, kendi haline bıraktılar. E, Atatürk ne yaptı? Yeni bir kurtuluş yoluyla kurtuluş mücadelesi verildi arkadaşlar. Üçüncü soruya geçtim. Evet, üçüncü soru. Ne diyor bana? Üçüncü soru özelliklerinden hangilerine sahip olduğu söylenebilir diyor arkadaşlar. Bakın. Buna göre Büyük Türk Millet Meclisi'nin işte üç tane özelliğini varmış arkadaşlar. Bakın diyor ki Büyük Millet Meclisi'nin olağanüstü yetkilere sahip olması, demokratik olması, milli olması özelliklerini acaba bu paragraftan ben bulabilecek miyim? Evet, bakıyorum bulabilir miyim? yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide açılan Büyük Millet Meclisi bir savaş meclisi olmasından ötürü yasama, yürütme ve yargı yetkilerinin tümünü kendinde toplamıştır. Arkadaşlar bir meclis, meclisin normalde görevi sadece yasamadır. Yani yasa yapmaktır, kural yapmaktır, tamam mı? Eğer bir meclis kendinde yasama, yürütme ve yargı, yani hem mahkeme yetkilerini hem yürütme, devlet işlerini yürütme etkisini, yani böyle idare etme yetkisini, hem de kanun yapma yetkisini, yani yasama yetkisini kendinde topluyorsa o meclis olağanüstü yetkilere sahiptir. Ne diyor? Güçlerin ayrılığı ilkesi vardı normalde, değil mi? Yani yasama, yürütme, yargıyı biz bir Ele tek ele vermiyoruz. Tek bir kuruma vermiyoruz. Hepsini birbirini denetleyici fonksiyonlarla ayrı ayrı yerlere veriyorduk biz bunları. O yüzden bu savaş meclisi olduğu için buradan da çıkartıyorum arkadaşlar. Savaştan yeni çıktığımız için meclis olağanüstü yetkilere sahiptir. Evet. Çünkü üç yetkiyi kendinde toplamıştır güzel çocuklar. Üyeleri tamamen Türklerden oluşan mecliste farklı düşüncelere sahip milletvekilleri olmalı, olmasına rağmen partileşme olmamış, bütün milletvekilleri milli iradeye saygılı bir şekilde görüşlerini özgürce ifade edebilmiş. Arkadaşlar bakın, görüşünü ifade edebilmek demek oranın demokratik olduğunu gösterir arkadaşlar. Demokratisi, demokrasi demek yani herkesin görüşlerini özgürce ifade edebilmesi, herkesin birbirine saygı duyabilmesi demektir arkadaşlar. Bakın, milli iradeye saygılı bir şekilde diyor burada, tamam mı? O yüzden ülkenin çıkarlarını savunma konusunda birleşmişlerdir. O halde biz meclisin olağanüstü yetkilere sahip ve demokratik olduğunu çıkarttık. Bakalım millilik de var mı? Bununla birlikte meclis işgalcilerin ve İstanbul'daki yönetimin baskılarına boyun eğmeden milli çıkarları korkusuzca savunmuş. Arkadaşlar o zaman buradan ben milli olduğunu da çıkartıyorum bu meclisin. Milli çıkarları korkusuzca savunmuş. Karşılaştığı pek çok sıkıntıya rağmen çalışmasını bir an bile durdurmamıştır. Bir de arkadaşlar diyor üyeleri tamamen Türklerden oluşan mecliste. Üyeleri de tamamen Türklerden oluştuğu için millilik vardır burada, tamam mı? O yüzden bunun cevabı D şıkkıdır arkadaşlar. Güzel bir soru olmuş. Ben beğendim. Evet, dörde geçtik arkadaşlar. Bakın dördüncü soru. Buna göre Amasya görüşmeleri ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz diyor. Temsil heyeti adına Mustafa Kemal, İstanbul hükümeti adına ise Bahriye Nazırı Salih Paşa'nın katıldığı Amasya görüşmelerinde top alınan kararlardan bazıları şunlardır arkadaşlar. İşte vatanın bütünlüğünün ve bağımsızlığının korunması esastır. Müslüman olmayan topluluklara siyasi ve sosyal dengemizi bozacak haklar verilmeyecektir. Arkadaşlar burada D şıkkına bakıyorum. Bağımsızlığı tehdit edecek tüm girişimlere karşı çıkılmıştır. Evet, buna ulaşılabilir güzel çocuklar. Neden? Çünkü bana bakın diyor, Müslüman olmayan topluluklara siyasi ve sosyal dengemizi bozacak haklar verilmeyecek arkadaşlar diyor. Bağımsızlığı tehdit edecek her türlü girişime karşı çıkılıyor yani. Tamam mı? Peki, Mebusan Meclisi açılacak ve milletvekili seçimleri serbestçe yapılacaktır. Arkadaşlar A şıkkına bakıyorum. Milli iradenin yönetime yansıtılması amaçlanmıştır. Evet. Arkadaşlar milli irade meclis demektir. Bunu unutmayın, tamam mı? Bir yerde milletin iradesi varsa orada meclis olmalıdır mutlaka. Mutlaka. Orada e, yani millet iradesini nasıl ortaya koyar? Herkes oylarıyla, özgür oylarıyla, reyleriyle seçime katkı sunarak oylarını ortaya koyar arkadaşlar. O yüzden meclis varsa, milletvekili varsa milli iradeyi kapacaksınız hemen, tamam mı? Bunu unutmayın. Peki. Evet. Başka ne diyorduk arkadaşlar burada? D var. Heh.
Mebusan Meclisi açılacak ve tamam. Seçim serbest bakacak. Bir de bakın ne diyor? İstanbul hükümeti temsil heyetini resmen tanımıştır diyor. Evet arkadaşlar, çünkü temsil heyeti adına Mustafa Kemal, İstanbul hükümeti adına ise Bahriye Nazırı Salih Paşa'nın katıldığı Amasya görüşmelerinde alınan kararlardan bazıları şunlardır. Yani burada nedir? Temsil heyetiyle Amasya görüş, e, İstanbul hükümeti görüşme yaptığı için bakın temsil heyetiyle İstanbul hükümeti görüşme yapıyor. Nerede? Amasya'da. Görüşme yaptığı için arkadaşlar siz biriyle görüşüyorsanız onu resmen tanımışsınızdır demektir arkadaşlar, tamam mı? Bu da var. Resmen tanıma da var. Bakın çünkü görüşme yapmazlar. Resmi bir görüşme yapıyorlar burada. Fakat C yok arkadaşlar. Toplumda kültürel birlikteliğin sağlanmasına çalışılmamış, çalışılmıştır diyor. Böyle bir çalışma yok arkadaşlar. Çünkü kültürel birliktelik zaten çok yok. E, kültür birliği aslında e, var biraz. Görüş ayrılıkları var. Böyle bir birlik önemli değil arkadaşlar orada. Evet, son soruya geçtim. Tarih sorularından. beş. Buna göre Moskova Antlaşması ile ilgili yargılarından hangilerine ulaşılabilir diyor arkadaşlar. Bakın yine üç madde var. İşte Misak-ı Milli'den taviz verilmiştir. Bakın arkadaşlar yirmi birde Meclis Hükümeti ile Sovyetler Birliği arasında imzalanan Moskova Dostluk Antlaşması'na göre Doğu sınırı büyük ölçüde çizilmiş. Batum Misak-ı Milli sınırları içerisinde olmasına rağmen Gürcistan'a bırakılmıştır. Arkadaşlar bakın bire Misak-ı Milli'den taviz verilmiştir. Evet, Batum Misak-ı Milli sınırları içinde olmasına rağmen Gürcistan'a bırakıldığı için Misak-ı Milli'den taviz verilmiştir arkadaşlar burada, tamam. Bu doğrudur. Ayrıca taraflar bu antlaşma sonrasında uluslararası ilişkilerde birbirlerine zarar verecek faaliyetlerde bulunmayacaklarını kararlaştırmışlardır. Bunun yanında Sovyet yönetimi kapitülasyonların kaldırıldığını kabul etmiş. Arkadaşlar bakın ekonomik bağımsızlığa katkı sağlanmıştır. Evet. Çünkü kapitülasyonlar ta bin beş yüzlü bin altı yüzlü yıllardan itibaren bizim belimizi büken bir şeydi. Vergi indirimi uygulanıyordu. Vergi almıyorduk arkadaşlar. Bu kaldırılmıştı. Sovyet yönetimiyle arasında kaldırıldığı için ekonomiye destek sağlanmış anlamında kabul ediyoruz biz bunu, tamam mı? Sizin belinizi büken bir vergi olayı kaldırılırsa, yani vergi almama durumu kaldırılırsa sizin ekonominize katkı sağlamış olur. Osmanlı Devleti ile Çarlık Rusya arasında yapılan bütün antlaşmaların geçersiz olduğu ilan edilmiştir. Evet, Sovyet Birliği meclisin varlığını tanımıştır. Evet arkadaşlar buna da ulaşıyoruz. Nereden? Çünkü Osmanlı Devleti ile Çarlık Rusya artık Çarlık Rusya yıkıldı arkadaşlar. Sovyet Rusya yani komünizm geldi bin dokuz yüz on yedi yılında Bolşevik ihtilaliyle. Osmanlı Devleti de yıkılıyor bin dokuz yüzlü yıl, işte yıllarda bu Kurtuluş Savaşı'nda yeni meclis verdiği için. Bakın bu ikisi arasındaki ilişki bitiyor. Osmanlı Devleti ile Çarlık Rusya. Meclisle Sovyetler Birliği birbirini tanımış oluyor. Sovyetler Birliği meclisin varlığını tanımış oluyor. Nedir? bir iki üç doğrudur. Evet arkadaşlar burada tarih sorularını bitirmiş olduk. Hemen inkılap tarihi, e, din kültürü sorularına geçebilirsiniz güzel çocuklar. Sınav Uzmanı kanalını takip edin arkadaşlar. Türkçe'de gelecek. Mayıs ayının hepsini bitireceğim. Kanalımda oynatma listesinden bakabilirsiniz güzel çocuklar. Tamam mı abisi? Hadi bakalım.